Let's go. Adam bir baktı yok oldu abi. Bir baktı yok oldu abi. Bugün as beş olamazsak şu an as sekiz as dokuz Fatih yakalayamayacağız yani. Of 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 bir daha. Oy! bin beş yüz yirmi altı hasar ne oğlum? Bize ne oldu böyle? Aha aha bot var. Aha bot var. En sevdiğim. Aha tabancamı da buldum, vuracağım şimdi.
Ya araba bulup geleceğim.
Oha, yeni kahin aldı.
Öyle mi? Oh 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 oh. Öl lan artık. Öl lan artık sen de. Let's go. Hadi gidelim abi. Bulun arabayı, gidelim.
Yine motor atacak.
Mısra bulmuş araba. Geliyorum abi.
Tamam.
Abi şurada bot var sağda kulübede.
Enemies ahead.
Bak botun B'sini duydum. Fark ettin mi nasıl zıpladığımı?
Bak fark ettim abi. Bot çok hızlıydı bot.
Esroş'um ne haber Esroş'um?
Öldü öldü.
Yeter demiş Cem abi.
Al abi. Bin abi.
Kar atacağım.
Alırız alırız ya, yürü.
Akşam
Bak abi A V M'ni al.
Parayı da al.
A V M'ni al abi.
A V M mi aldın geldin? Sen adamsın.
Şaka yapıyorsun
Nasıl çaldı geldi A V M'yi
İyiyim yenge, sen
ya.
ya?
Sen harikasın var ya Vali.
nasılsın? Ben de iyiyim Esra'cığım.
Vali var ya, gerçekten harikasın
Hiç
Teşekkür ederim.
abi.
almışımdır yanlış yanlış almışım.
Üç yelek var abi burada, al bunu.
Alamıyorum, benim varmış zaten.
Ben alayım. Hiç yeleğim yok. Var lan. <laughs> Bin kanka.
Al al. Tamam.
Tamam bin bin bin.
Aa bot mu geldi? Bot
Ha, bot
Kim nedir? Ne
geldi abi.
geldi.
nickname yazsaydım bari.
Bot. Burada da var abi.
Burada da var abi.
Düşman görüldü.
Dur ya da
Canım
Sıkma
güzel güzel bir şey.
senden
abi köpek.
İlk ilk nickim nedir yazacağım.
büyük.
Geldim geldim. Nerede abi?
Monarch geldi.
Aa, ben biliyorum.
Enemies ahead.
Üst kata gel.
Lan hoş merdivende. Beni kovalıyor lan git.
İkinci kat mı?
Söylemem.
Geldim.
Reklamı.
Nerede bu ya? Lan sen sen kimsin oğlum sen?
Ne vuruyor ha? Ne, ne artistlik yapıyorsun? Ne artistlik yapıyorsun ha?
Mini'yi alayım ya.
Başlattın mı Emin?
Ee, başlatamıyorum niye?
Biraz beş elli altı var mı?
Şunu al abi arkanda.
Enemies ahead.
Arkanda abi.
Teşekkürler Egeciğim. Çok nazik. Şanssız adam. Yunus. Yunus.
Neyi var onun?
Muhammed like'lamış.
Oo gitti tamam.
Teşekkür ederim.
Abi bizim şeyi hiç, hiç unutamıyorum ya. C S bir nokta beş oynuyoruz, tamam mı? Oda kuracağız. Ee, sekiz kişilik kuracağız, tamam mı?
Onda sargı yok mu? Enerji ya.
Barış gitmiş C S'deki takımın şey e, oyunun giriş şifresini anan yapmış. Lan soruyor çocuklar, diyor ki şifre diyoruz anan. <laughs> Tamam mı?
Anam. Evet evet biliyorum ben onu.
Neyse çocuklara diyoruz, anlatıyor, sorun çıkmıyor. Bizim bir tane şey vardı. Serdar abi vardı.
Abi, buraya parkur atıyorum.
Serdar abi oyunun şifresi de çocuklar demiş. Ben de gireyim demiş. <laughs> Serdar abinin yüzüne baka baka anam demiş. Barış zıptı ana.
Ama gerçekten öyle bir gün şey sordum. Şifre ne dedim
I got supplies.
Attım abi şuraya mermi falan attım, alın bunları.
Barış dedim. Anan dedi.
<laughs>
Tam nasıl yani, ne demek istiyorsun dedim. Ya şifre anan dedi, anan.
Almışlar almışlar. Burada durulmaz.
Alınmış alınmış. Devam et devam et devam et.
Araba var.
Vali vali vali.
Kanka binin artık.
Tamam devam et.
Adam burada, adam burada.
Enemies ahead.
Vurman lazım. Aynen.
Taş arkasıydı en son. Aldım onu. Tamam tamam aldım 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 aldım.
Aynen helal. Gidip lootuna çökelim şimdi.
Kimmiş o öldürdü?
Adam bir baktı yok oldu abi.
Dayı.
Bir baktı yok oldu adam. Cimmy farkıyla. Ne varmış abi
Ulan
on altı dayı.
lootunda?
pirana gibi saldırdık adama ya. Kaskını da
M
M iki yüz
rahat.
iki, M iki yüzü alacağım ya.
susturucu varmış. Aldım.
Alamadım. Tamam saldım.
Abi tamam gel salayım bak gel gel.
Tamam tamam yo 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 istemiyorum istemiyorum istemiyorum.
Bak Can abi ne zaman alacağım dese bu silah biri alıyor ha mutlaka.
<laughs> Aynen aynen.
Bana bir enerji at.
Bir talibi
<laughs>
Bana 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 bir enerji at.
çıkıyor.
İki enerji at.
Gel attım buraya arabanın altına iki tane.
Gençler bana bir kit, kit boost getirin ya. Bir kit boost lazım. Bugün as beş olmamız lazım gençler ya. Bugün as beş olamazsak şu an as sekiz as dokuz Fatih yakalayamayacağız yani. Bayağı kasmamız lazım bugün. Takip edin.
Şu evlerdeler galiba.
Enemies ahead!
Gördüm abi adamı da.
Oha nereden gördün lan?
Bir saniye. O biraz sıkıntılı yer bakıyor ama. Hadi be. Gitmiyor ki mermi abi.
Kaçlar abi bunlar?
Nasıl kaçlar? dört minimum ya.
Ee, Mitra, Vali siz arkamıza
Nasıl yemedi bunu? Bunu nasıl
Enemies ahead!
bakınsana kanka şu tepeye.
yemiyor abi?
Arkalanmayalım.
Yapmayın lan.
Tam safe'teler bizimkiler abi. Sıkıntı yok.
Tamam.
Arkamıza bakın yeter ya.
Biri şurada, haberiniz olsun da.
Kenardan mı pikliyor?
Hmm. O biz o sıkıntı ya zaten. Diğerleri açık geliyor da bu açık gitmiyor. İnce pikliyor yani. Aldım birini pencereden.
Düşman görüldü.
Oh shit bro.
Şuradan pikliyor biri de.
Enemies ahead!
Kulübenin oradan.
Açık pikliyorlar bak, bir şey söyleyeyim mi? Bunlara yani ölmemeniz lazım. Göster artık ya. Ya adisiniz abi. Hepsi başka yerden pikliyor abi. Hepsi dördü de başka yerden pikliyor. Bak bir şey söyleyeyim, bunlarla fight'a gerek yok. Zaten bize gelecekler. Mavi tutalım abi. Bir kit basacağım. Abi piklemeyin dedik bana hala.
Ananı satayım.
Dört kişi aynı yerden pikliyorlar işte.
Abi bir eee
Bir saat gideceğiz. Yok abi bunlar vurmak mümkün değil. Çünkü hepsi ayrı yerden pikliyor. Göreni de şey yapıyorlar yani bak.
Valiant da gitti. Valiant ne yaptın lan?
Şuradan pikliyor. Bak
Alan
Bir tanesi güzel tutuyor.
bakınca göstermiyorlar. Bakınca göstermiyorlar. Başka yöne mi baktın hemen çıkıp vuruyorlar.
e, alana gitmemiz lazım.
Göstersene. Gavoş.
Al atıyorum bir tane. Nereden sıkıyor?
Arabaya biniyorum ben.
Of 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 bir daha. Şuradaki bir daha düştü.
Abi hadi gitmemiz yok mu?
Düşman görüldü.
Gitmemiz yok mu?
Bin abi, bin abi, bin abi, bin abi.
Yapma. Gidelim abi. Bir düştüler zaten. Şu an biz dördümüz de ayaktayız.
Vali al arabayı.
Onlar düştü bak.
Üç kişi mi onlar? Üç kişi sanırım.
Yani biri düştü işte. Onların arkasına geçmemiz lazım ya.
Onlar safe'te ya. Açıkta.
Açıktan pikleyecekler şu an.
Gidiyor.
M iki yüz kırk dokuz şovumuz yok.
Onların da ward'ı var.
Onların arkasına geçmemiz lazım gençler.
Üst tepelerini alalım mı abi sağlı?
Bir tık daha sağlı.
Tepelere de dikkat edelim.
İşte tepele, tepelerine çıkacağız.
Dolu olabilir. Tepeler dolu.
Solda ses var. Soldakine istiyorsan bir rushla.
Sol tepede ses var evet.
Arkadan gelmesin abi. Arkayı temizleyelim önce, gel. Otudayım ben. Otuda kal.
Buralarda bir yerdeler ya.
Bunları temizlemezsek aşağıyla işimiz zor.
Mantar içi olabilir.
Arada kalırız. Tutalım bunları. Alan dışından geliyor galiba.
Ben üst kattayım. Üst kata yanıma biri gelsin. Alt katta da iki kalsın ya, öyle yapalım.
Ben geliyorum.
Alt mantara geçelim abi istersen. Bu mantar alan dışı kaldı.
Hmm, bir saniye.
Aşağı aşağısı alanda şimdi gelecek ya. Gerçi e, çok kastı. Aşırı kastı. Şu alan dışından gelecekleri bekleyelim mi burada? Ne diyorsun abi?
Hmm, bekleyelim.
Gidin de.
Aşağı inmek sıkıntılı.
Aa, Uaz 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 geliyor.
Düşman görüldü.
Hangi yönden kanka? Tamam gelsin.
Kafa yedi bir tane. Uaz e, ağacın arkasına geçti. Bir kafa yedi benden.
Tamam gel benimle.
Keşke keşke kar sıksaydım ya. Neyse.
Bence gel benimle. Arabayı bırakıp alana girmiş de olabilirler ya. Aa gene bindi, gene bindi, gene bindi.
Geliyorum abi.
Sabit bekliyor bak. Aldım birini, aldım birini. Bir de şurada.
Sağlı gidiyorum abi.
Düşman görüldü.
Daha gitmeye gerek var mı bunlara ya?
Bir body'sini vurdum. Bir düştü, bir body'li.
Yattı yere.
Yani iki one H P.
Tamam.
Kaldırmaya çalışırken gel basalım, gel basalım. Sağdan biri benimle birlikte gelsin, soldan iki kişi gitsin abi.
Ben sağdan basıyorum.
Gel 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 gel. Kaldırtmamız lazım.
Ben çok ben ben çok geniş
Kaldırtırsak.
Ben bomb.
sağlıyorum abi.
Tamam.
Bir baygın.
Bombam varsa yolla. Sise yolla.
İki baygın. Öldüler.
Çok güzel, let's go.
Loot yapın, ben arkaya bakıyorum.
Bomba var, lootlama hemen. Aşağıdaki dörtlü kaldı.
Aynen.
Onlara da kas gerek bir şey yok. Biz burada bir sağlam lootlanalım abi.
Ben arkaya bakıyorum backstep atmasınlar diye abi.
Tamam. Ay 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 ay. Bugün de üstünüze afiyet gençler, oynuyorum.
dört versus dört kaldık aşağıdakilerle.
Bize bakıyor abim öyle bomba atmaya çalışıyor.
A V M'leri var. İkiniz birden piklemeyin.
Evin en sağ kenarından bakıyor, dikkatli ol.
Ben gördüm.
Şuradan mı bakıyor?
Enemies ahead.
Evet, en sağdan.
Açı vermiyor bana.
En sağ
Şurada biri.
Gördüm abi. Bir, aynen
dışında.
Düşman görüldü.
orada pikliyor.
Bak bomba attığım yerde tam.
Aynen öyle gördüm ben.
Bakayım bir.
Nasıl yemiyorsun ya?
Helal.
Oy!
Ay alanı vermene.
Alan bize gitmeye gerek yok.
Tamam sakin abi.
Aynen onlar alan dışı.
Bombalı, bombalayacağım onu.
Sakin gençler. Bayağı yaralılar bu arada. Bayağı düşmüşleri var.
Ben düştüm.
Yapma lan. Düşürdüğüme düşme lan.
Geleceğim.
Vali seri gel kankam.
Şurada adam.
Güzel.
Düşman görüldü.
Oy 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 oy.
<laughs> iki, iki A V M mermim var.
İsa senin düşmemen lazım şu anda.
iki A V M mermim kaldı gençler.
Geç kanka sen hemen ben can basıp geleceğim.
Adamlar iki iki o kadar güzel dağılmış ki birbirlerini kaldıra kaldıra bir hal oldular.
Şu, şu solda, soldaki, soldaki evin arkası da dolu.
Monaş bana A V M mermisi getirebilecek misin? iki üç tane.
Birinin kafasını aldım.
Abi bende de iki tane var.
Tamam.
Adamlar da kask kalmadı ya.
Bu evin kafasını aldım. Şimdi kasları kalmadı.
Abime body yetli ayağını. Can abi sen de o.
Tamam, bende o, bende, bende o.
Can, canaz, canaz, canaz. Hepsinin canaz.
Helal.
Let's go chat.
Helal.
Yes. Uh. <laughs> Güzeldi ya, elinize sağlık gençler. Ama hasarımın bayağı yüksek olduğunu düşünüyorum. Harika oyundu ya. bin beş yüz yirmi altı hasar ne oğlum? Şaka mı lan bu? on beş kill hasarı vurup yedi kill almışız abi. Let's go.
Harika.